Bismillahirrahmanirrahim. Önemli gördüğüm bir konuda kısa bir hasbihal yapmak istedim. on dokuzuncu asırda yaşamış Danimarkalı filozof Kierkegaard şöyle diyor. İman tutku ve coşkuyla imandır. Tutku ve coşku varsa iman vardır, yoksa iman yoktur diyor. Tabii bir Hristiyan olarak da bunu söylüyor. Ama iman, inanç kavramına getirmiş olduğu bu tanım gerçekten çok yerinde. Biz bunu zaten İslam öğretisinde çok açık ve net bir şekilde görüyoruz. Kur'an'ın beyanlarında ve Resulullah Aleyhisselam ve ilk neslin hayatında bunu çok net görüyoruz. Yani coşkuyla, tutkuyla birlikte ortaya çıkmış, o şekilde inşa olmuş, o şekilde hayata yansımış bir iman görüyoruz. Zaten gerçekten o tutku, o coşku insanı mümin yapan, Allah'ın dinine sadakat üzere bir hayata insanı yönlendiren temel husus o zaten. İşte tutku ve coşku bittiği zaman artık her şey maalesef e, mekanikleşiyor, ruhsuzlaşıyor. Zaten e, insanlık tarihinde e, büyük değişimlere e, yol açmış, büyük değişimlere öncülük etmiş topluluklara baktığımızda ki hep böyle az topluluklardır tabii. Az kişiden oluşmuş topluluklardır. Mesela Yesrib'i Medine yapan, orada bir İslam toplumu ve İslam devleti inşa eden e, insanlara baktığımızda toplam, yani öncüler çok az zaten ama toplamda, totalde de yüzde ona denk geliyor. Dolayısıyla bakın yüzde onluk bir kesim işte Yesrib'i Medine yapmış, kıyamete kadar insanlık tarihinde örnek bir örnek olacak bir toplum yapmış. Tutku olduğu zaman işte ilk birkaç nesil e, değil mi, o tutkuyla imanın, yani nedir tutku? İşte imanın, İslam'ın, hidayetin kıymetini bilmektir. Onun önemini fark etmektir. Onun sevincini yaşamaktır. Sururunu yaşamaktır. O işte o coşku, o tutku. O olduğu zaman insanı harekete geçirir. Asla ve kat'a e, yani bir e, tutkuyla, coşkuyla, e, sevinçle e, imana, İslam'a sarılmış olan insanlar asla pasif kalamazlar. Aktif bir hareket içinde bulunurlar. Adeta bu sevinci, bu nimeti, iman nimetini, hidayet nimetini başkalarına da ulaştırmak için e, didinip dururlar. Çünkü o coşku, o tutku bunu getirir. Fakat işte o coşku ve tutku kaybolduğunda, artık imanla ve İslam'la ilişki mekanikleştiğinde, ruhsuzlaştığında artık toplumlarda yozlaşma, geri dönüş başlar maalesef. Ve biz bunu insanlık tarihinde de görüyoruz, Müslümanların tarihinde de görüyoruz. Bugün de mesela baktığımız zaman ben zaman zaman etrafımdaki insanlara bunu söylüyorum. Yani bakın, Bizim İslami hayatımızda bir coşku yoksa, biz İslam'a coşkuyla, sevinçle e, sarılmıyorsak, bu dini bu şekilde e, bir dava edinmiyorsak o zaman bizim imanımızda bir sorun vardır. Biz İslam'ı anlayamamışız. Biz imanın kıymetini kavrayamamışız. Bu nimetin farkına varamamışız demektir. Hakikaten böyle. Yani mesela günümüzde baktığımız zaman mesela niçin e, iman nimetini, İslam nimetini kendi çabasıyla bulan mühtedi insanlardaki tutku ve coşku, gayret, e, işte kendisini belli bir e, ana, anne baba ve sosyoloji olarak işte tırnak içinde Müslüman mahallesinde bulmuş, o şekilde e, yetişmiş, kendisini e, yani hani doğuştan <laughs> Müslüman, yani tüm çocuklar tabii ki doğuştan Müslüman oluyor da kastım anlaşılmıştır. E, olarak gören insanlarda olmayan tutku ve coşkuyu taşıyor o mühtedi insanlar. Çünkü onlar e, iman nimetinin farkına vararak, e, bizatihi onu müşahede ederek onu kabullenmişler. Dolayısıyla da o coşku ve tutkuyla hakikaten bir gayret içine girdiklerini görüyoruz. E, kısa zamanda ilim e, talebi içine girip e, ciddi bir e, ilmi müktesebat edindiklerini ve e, davet çalışması içine girdiklerini görüyoruz. Yani tırnak içinde bireysel dindarlık kalıbına e, asla kendilerini sokmadıklarını ki İslam asla bunu kabul etmiyor zaten. Her Müslüman Kur'an'ın tanımına göre hem alimdir, dininin temel öğretileni bilir, hem dava adamıdır, mücahittir. Dolayısıyla Müslümanın bireysel dindarlık gibi bir kalıba kendisini sıkıştırması zaten mümkün değildir. Kaldı ki o bireysel dindarlık da işte o tutkudan, coşkudan e, uzak, tamamen mekanik, ruhsuz bir e, dindarlığa dönüşüyor ki tabii dindarlık kavramını ben burada meramımı anlatmak için kullanıyorum. Yoksa İslam'da böyle bir kavram yok. Çünkü bu kavram neyi üretiyor? E, dindar Müslüman, dindar olmayan Müslüman. Bakın böyle bir şey olabilir mi? Yani dindardan kastedilen dininin yaşamaya çalışmak, dinin hükümlerine, emir ve yasaklarına tabi olmak gayreti olduğu için dindarlıktan kasıt. Dolayısıyla dindardan kasıt da işte Allah'ın dinini yaşamaya çalışan, gayret eden, onun sınırlarına riayet, riayet çabası içinde olan insan demek. Dolayısıyla dindar olmayan bu anlamda Müslüman zaten olamaz. Bu tıpkı e, İslamcı üretilmiş İslamcı tanım üzerinden işte İslamcı Müslüman, İslamcı olmayan Müslüman değil mi? Ayrımının yapılması gibidir ki böyle bir şey e, yani saçmalığın hakikaten zirvesi yani. Yani İslamcılıktan kastedilen İslam'ın hakimiyetini, egemenliğini e, işte yaşanılan coğrafyada, zamanda ve tüm yeryüzünde egemen olması davasını e, sahiplenen, savunan insan demek. E, bunu savunmayan insan Müslüman olabilir mi? Tabii ki olamaz. Yani Allah'ın dininin hakimiyetini savunmayan insan zaten Müslüman olamaz. İslam akdinin, akidesinin temeli bu.
E, dolayısıyla e, bu anlamda e, yani dindar e, ya da dindar olmayan Müslüman diye bir şey zaten e, olamaz. Dindar kavramı da bu anlamda İslam'ın bir kavramı değildir. Her Müslüman zaten o kavramda kastedilen, kelimede kastedilen anlamda dinini yaşama cehdi çabası içinde olmakla mükelleftir. Müslümanlığın temeli budur. Yani Müslüman olmanın, Müslim, Müslüman Müslim e, Kur'an'daki Arapça orijinal kullanımıyla teslim olan e, demektir. Dolayısıyla bakın bu e, işte o coşku, tutku, e, Kierkegaard'un dediği yani iman, tutku ve coşku varsa imandır. O, o coşkuyu, tutkuyu biz gerek e, yaşadığımız coğrafyada gerek dünyanın birçok bölgesinde e, işte Amerika'sından Avrupa'sına, Rusya'sına, e, Asya ülkeleri, Afrika ülkeleri e, İslam, iman, hidayet nimetiyle sonradan kendi çabasıyla tanışmış insanlarda biz o tutku ve coşkuyu görüyoruz. Ve o tutku ve coşku onları harekete geçiriyor. Onların e, İslam davasına sarılmasına, bir davetçi olarak e, ortaya çıkmasına e, yol açıyor. Dolayısıyla bakın bizim de her birimizin kendimizi bu açıdan hakikaten muhasebe etmemiz lazım. Yani e, imanın ve İslam'ın doğal olarak e, getirmiş olduğu, gerektirdiği e, coşku ve tutkuyu taşıyor muyuz? Yoksa mekanik, ruhsuz bir şekilde mi İslam'la ve imanla bir irtibatımız, ilişkimiz var? Bu konuda hepimiz e, muhasebemizi yapmakla mükellefiz diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun.